Bekirdi. Dolu balık. Balık dolu.
Kaşkın başa.
Balık dolu. Balık dolu. Balık dolu.
Valla çekişinden anlaşılıyor balık dolu.
Birkaç tane var şimdi.
İnşallah onu bulur. Bir kumar ki. Hilo hilo. Ay çeksin.
Böcek yıkandı.
Şandaki zırkermemiş. <laughs> Allah kişi
Allah kişi gelmiyor. Evet. Demek takılmış biraz. Ha?
Aha balık.
<laughs>
<laughs> Ala balık. <laughs> Asal. Asal ala balık. Sa.
Nedir şey?
Ala balık yakaladın mı sen?
Ha.
Kaç tane balık yakaladın sen abi?
Hala çi bir 21.